Merhabalar. Değerli milletvekillerimiz, kıymetli grubumuz, Türkiye'nin dört bir yanından grup toplantımızı şereflendiren kıymetli konuklarımız, televizyonları başında ya da radyolarından bizi takip eden çok değerli vatandaşlarımız, hepinizi Cumhuriyet Halk Partisi adına saygıyla selamlıyorum. Konuşmama bir kıvanç veren bir gelişmeyle, bir kutlamayla başlamak istiyorum. Dün Nobel Ödül Komitesi Nobel Ekonomi Ödülünü ekonomi biliminde uluslararası alanda refah farklılıklarını anlamamıza yardımcı oldukları için Simon Johnson, James Robinson ile birlikte çok sevgili Daron Acemoğlu'na verdiler. Kendisini yürekten kutluyorum. Kendisi bu toprakların bir evladı, bu ülkenin yetiştirdiği bir değer. Hepimizin çok saygı duyduğu, dikkatle takip ettiği bir akademisyen ve ödül komitesi yaptığı açıklamada Daron Acemoğlu'nun ve arkadaşlarının toplumsal kurumların önemini ortaya koyduklarını söylüyor ve şöyle ifade ediyor: Hukukun üstünlüğünün zayıf olduğu ve halkı sömüren kurumların bulunduğu toplumlarda büyüme ya da iyiye doğru değişim gerçekleşmez. Ödül sahiplerinin araştırmaları bunun nedenini anlamamıza yardımcı oluyor diyor. Daron Acemoğlu'nu aradım, hepimiz adına kutladım, kendisiyle gurur duyduğumuzu ifade ettim. Sayın Meclis Başkanı da aramış, bundan da memnuniyet duydum. Türkiye'ye geldiğinde meclise davet etmiş, bu daveti çok yerinde buluyorum ve ümit ediyorum ki Sayın Kurtulmuş'un davetiyle Sayın Acemoğlu bu meclise gelirse, bu mecliste bu ülkeyi kalkındırma yükümlülüğü olan bu mecliste, bu ülkeyi daha zenginleştirmek, bu ülkeyi zenginleştirmek, yoksulluğu bitirme sorumluluğu olan bir mecliste, hukukun üstünlüğünün zayıf olduğu ve halkı sömüren kurumların bulunduğu toplumlarda niçin büyümenin olmadığını Daron Acemoğlu bir kez daha anlatsın. Hep birlikte dinleyelim. Biz buna inanıyoruz. İnanmayanlar inansın, duymayanlar duysun sözünü.
Bugün Amasra maden kazasının ikinci yıl dönümüydü dün. 43 madencimiz yaşamını kaybetmişti. AK Parti iktidarı işçiye yoksulluk, sefalet, perişanlık ama daha da acısı ölüm getirdi. 22 yılda en az 33.831 iş cinayeti işlendi bu ülkede. Deprem 6 Şubat'ta hepimizin yüreğini yaktı. Hepimiz depremdeki kayıplara ağlıyoruz. Onları rahmetle anıyoruz. Ama 33.831 teker teker veya 43 kişi birden, Soma'da 301 emekçi birden hayatını kaybediyor. Ama toplamda bir ülkede bir felaket yaşarıp da 33 bin kişi hayatını kaybettiğinde dünya tarihine geçiyor. Oysa Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidarı boyunca yeterli tedbirler alınmadığı için dünyada 100 bin kişi başına düşen ölümlü iş kazasında birinci ülke Türkiye. Dünyanın en az gelişmiş ülkeleri dahil Türkiye birinci ülke ve iş kazası toplamında da zaten en kötü ikinci ülke. O yüzden meselenin ne kadar vahim, ne kadar politik, ne kadar tercihe bağlı, ne kadar kar amacı güderken canı yok sayan ve insan hayatını hiçe sayan bir mesele olduğunu hep birlikte bir kez daha hatırlamak gerekiyor. Amasra maden faciası bir katliam. Bu katliam ihmaller, denetimsizlik ve liyakatsizliğin bir sonucu. O günlerde katliamdan sonra Sayın Erdoğan tutup beklenen açıklamayı yaptı ve dedi ki biz kader planına inanmış insanlarız. Oysa Sayıştay raporlarına baktığımızda bunun bir kader planı olmadığı, aklı olan, vicdanı olan bir iktidarın bunu engelleyebileceği çok açık. Patlama öncesindeki tutanaklar, patlama 15 Ekim günü, 14 Ekim günü gerçekleşiyor. 13 Ekim saat 23.43'te, yani patlamanın olacağı güne 17 dakika kala ilk uyarı başlıyor ve patlamanın olduğu saat olan 18.49'a kadar havalandırma vantilatörünün 53 kez ikaz, 355 kez alarm verdiği yazıyor.
53 ikaz ve 355 kez alarm varsa orada kader planına inanmak değil, bilime inanmak lazım. İlk uyarıdan sonra ciddiye almak, ilk ikazla birlikte orayı boşaltmak, o canları kurtarmak lazım. Bunları yapmayıp da kader planında bu varmış derseniz, kader planında o zaman ülkeyi yöneten kişinin vurdum duymazlığı, o işletmeyi yönetenleri atarken ki liyakatsiz atamaları, denetim eksikliklerini hepsini birden görüp bu kader planında Recep Tayyip Erdoğan'ın bu ölümler üzerinde bir rolü olduğunu kabul etmek gerekir. O yüzden bu mesleğin fıtratında bu var diyorlar. Almanya'da 100 yıldır ölümlü kazalar olmuyorsa bu mesleğin fıtratında bu yok demektir. Fransa'da, İtalya'da bunlar yaşanmıyorsa kader planında bu var demek kendi sorumluluğunu örtmek demektir. O yüzden bizim kader planımızda bilime inanan, yaptığı işi iyi yapan, kritik görevlere liyakatli atamalar yapan bir iktidarın gelmesi ve bu iktidarı göndermesi bu ülkenin kader planında vardır. Er ya da geç bu gerçekleşecektir. Bu ölümler değil. Türkiye Taş Kömürü Kurumu yaptığı, mecliste kurulan komisyonda yaptığı sunumda neredeyse suçu ölen madencilere atmaya çalıştı. Bu aslında bizim Türkiye'de facia olduğunda herkesin ağladığı, yüreğinin yandığı, sorumluların hesap vereceğine yemin ettiği, madencilerin ailelerine gidip sarılıp evladının hesabı sorulacak dediği ama günü geldiğinde suçluların ceza çekmesi gerektiğinde o suçlularla olan bağlarından, göbekten bağlarından ötürü ölenleri, masumları suçlayan, suçluları aklayan bir süreç hiçbirimize yabancı değil. En son Soma'da yaşadık bunu. Şimdi Amasra'da bunu tekrar etmeye çalışıyorlar. Davanın ilk duruşmasının ardından TTK'nın Genel Müdürü Kazım Eroğlu apar topar EYT'den emekli edildi. Bu Kazım Eroğlu 7 Ocak 2013'te Kozlu'daki maden kazasında 8 madencinin ölümünden taksirle ölüme neden olma suçundan dolayı 3 yıl 4 ay hapis cezası almıştı.
Eroğlu'nun TTK'ya genel müdür atanması, müessese müdür yardımcısının yıllardır madene girmeden maaş alması, genç ve deneyimsiz işçilerin alt kotlara gönderilip üst kotlarda yönetime yakın ve torpilli olanların çalıştırılması, bu komisyona beyan veren işçilerin teker teker söylediği, dönüp baktığınızda da bütün kanıtların ispatladığı bir gerçek. O yüzden siz Kozlu'da 8 kişinin ölümünden suçlu bulunmuş, hapis cezası almış birisini götürüp Amasra'ya koyarsanız ondan sonra kader planında bu varmış diyemezsiniz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak gerek komisyondaki arkadaşlarımız, gerek ilin milletvekili, gerek bütün davayı takip etmekle görevli hem hukukçu hem ilgili milletvekillerimizle bütün süreci takip etmeye, tüm sorumlular hak ettiği cezaları alana kadar Amasra'yı takip etmeye devam edeceğiz. Bir kez daha ifade etmek isterim ki hem Kozlu'da, hem Amasra'da, hem Soma'da biz istediğimiz kadar emeğin yanında olalım. Hayatını kaybedenlerin yanında olalım. Birileri suçu örtmeye, suçluları korumaya, cezalandırılmış olsalar dahi cezalarını çekmeden bunların kayrılmasına gayret sarf ediyorlar. Soma'da kazanın son mahkemesinden sonra mahkeme önünde söylemiştim. Bir kez daha burada söylüyorum. Soma'da da bütün iş cinayetlerinin mahkemelerinde de kayrılanlar, korunanlar, ceza almadan kurtulanlar da bilsin, oranın mağdur, gözü yaşlı anaları, eşleri, evlatları da bilsin. Çok geçmeden bu ülkede bu davalar bir kez daha açılacak, sorumlular hesap verecek, anaların yüreğine su serpilecek. Andolsun ki yapacağız bunu. 2 aydır haklı eylemlerini sürdüren, bunun için memleketim Manisa'dan, Soma'dan yalın ayak Ankara'ya yürüyen Fernas işçileri var. Fernas, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Batman milletvekilinin adının ve soyadının ilk hecelerinden oluşan, Patronun hala hazırda bu yüce çatı altında milletvekili olduğu, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin her imkanı yarattığı bir şirket. Soma'da madencilik yapıyor. Soma faciasından sonra söz verildi. Üzerinde durduk, mücadele ettik. Bir günlük hafta tatili 2 güne çıktı. Bir asgari ücret iki asgari ücrete çıktı yer altında. Ve bununla ilgili birçok güvence oldu. Fernas iki asgari ücreti veriyorum diye, yani 14.004 lira, 34.004 lira işçiye para ödüyor. Bunun dışında günlerce, her gün saatlerce, günlerce, her ay yer altında fazla mesai yapıyorlar, 1 lira ödemiyor. Hafta tatili var 2 gün, birini kullandırtmıyor, parasını ödemiyor. Bazen bayramda, seyranda gece gündüz çalıştırıyor, 1 lira ödemiyor. Ve işçiler hakkını arayınca da efendim ben Cumhurbaşkanımıza söyledim, bana hak verdi diyor. İşte bu işçiler Soma'dan buraya yalın ayak yürüdüler. Engellendiler, yine yürüdüler. Ankara'da meclise geleceğiz, önüne engel. Bakanlığa gideyim, engel. Cumhurbaşkanına gidelim, engel. Sesini duyuruyor, çağrı yapıyor, duymuyorlar. En son dün bu saatlerden 2 saat önce, 26 saat önce açlık grevine başladılar. Ankara'nın ortasında bir parkta yemeden, içmeden, konuşmadan sadece ellerindeki kasklarını yere vurarak son kez seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Buradan Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Bir milletvekilinin işçinin alın terini sömüren, haksızlık yapan, yer altında 301 işçinin öldüğü o havzada emeği sömürülen birinin emeğini sömüren patron senin milletvekilin ve sana güveniyor. Gittim anlattım diyor. Allah bilir neler dedi. İdeolojik mi dedi? Bunlar solcu dedi. O dedi, bu dedi. Bakın o işçilerin bir emek bilinçleri var. Ama içlerinde sağcısı da var, solcusu da var. Her görüşten insan var. Soma'nın dağlarındaki köylerden gelmiş gariban, tertemiz evlatlar bunlar. Bir kez daha sesleniyorum. Fernas'ın patronu hak yiyor, kul hakkı yiyor ve bunu Erdoğan'a dayandırıyor. O işçilerin kılına zarar gelirse müsebbibi Fernas'ta değildir. Bizzat Recep Tayyip Erdoğan'dır.